Eskişehir Mihailcik'te şu anda 10 dönüm arazi üzerinde toprak analizi yaptırabilmek için toprak numunemizi alıyoruz. 30 santimdekini alalım Fatih Bey.
Poşeti abi.
Değerli mühendisimiz şu anda topraktan 30 santimlik doldur onu.
Atıyoruz. Toprak ölçümü.
İlk katman numunemiz bu. Tamamdır. Şimdi ikinci katmana inelim. Evet, şu anda da bir 30 santim daha aşağı ineceğiz. Ve 60 santimden bir numune daha alacağız. Akabinde 90 santime ineceğiz. Ve buradaki katmanlar arasındaki element değerlerini göreceğiz toprağın. Evet, kireçlilik değerini göreceğiz. Fosfor, potasyum, azot değerini göreceğiz. Ve pH'ine bakacağız. Şu anda tamamdır. 60 santime indik tahminim. Evet. Şimdi ikinci katmanın numunesini alıyoruz. Evet.
Aynı poşeti getir abi. Bunu farklı poşete koyma.
Yok yok, aynıya koyma.
Aynı.
60 santimi
Yo, aynı delikten aldık. Hepsini aynı yere koyacağız. Ortalamasını alacağız onu.
tamam, al bak. Şey 30 60 90 yaptırmak istiyorum ben. Hep sen dediğimi yap. Şunu ayrı ayrı poşete koy.
Ayrı poşete mi koyayım?
Ayrıya koy. Her katmanı 3 noktadan alacağım. Her katmanı ayrı şeye koyacağım. Aynı şeye koyacağım.
O zaman üstüne yazın. 60, 30 diye.
Tamam. Bu 30. Şunu o 1 yaz hocam. 2 yaz, 3 yazacağız. Var mı kalem? Tamam, şimdi 90 santime ineceğiz. Tamam, onları şimdi ben şey yaparım. 90 santime ineceğiz şimdi de. Evet. Aynı numuneyi 3 bölgeden alacağız ve her katmanı aynı poşete koyacağız. 30 60 90'a göre buranın toprak değerlerini çıkartmış olacağız. Daha sonrasında da buraya dikeceğimiz badem fidanına uygulayacağımız elementleri belirleyeceğiz.
Ve ona göre hem dikimde hem de bakımda yol haritamızı çizmiş olacağız.